İstanbul'un serin bir sonbahar sabahında Doktor Elif Demir hastanenin camından dışarı bakarken hayatındaki fırtınaların geçip geçmeyeceğini düşünüyordu. Elif, yıllarını tıp eğitimi ve cerrahlığa adamış, disiplinli, sevgi dolu bir anneydi. Ancak en yakınından, kocasından gelen ihaneti beklememişti. O sabah kocasının ona soğuk bir cümleyle başka bir kadına aşık olduğunu söylediği anı tekrar tekrar hatırlıyordu. Sadece bir evliliğin değil, aynı zamanda hayatındaki dengenin de yıkılış anıydı bu. İhanetin yarası ağırdı. Fakat asıl zorluk, eski eşinin ve onun yeni sevgilisinin, yani hayatına ansızın giren Melek'in, onu her fırsatta aşağılamasıydı. Melek yalnızca mutluluğuyla övünmekle kalmıyor, sosyal çevrelerinde Elif'in itibarını yok etmeye çalışıyor, asılsız söylentiler yayıyordu. Elif'in kararlı ifadesiyle baş etmek, Melek'in intikam oyununa daha fazla hırs katıyordu. Her dedikodu, Elif'in meslektaşları arasında yankı buluyor. Kimi bakışlarda acıma, kimilerinde ise suçlama olarak beliriyordu. Ancak asıl darbe çocuklarına uzanan bir dava ile vuruldu. Eski eşi Cem, Elif'in uzun çalışma saatlerini öne sürerek anneliğini sorguluyor, çocuklarının velayeti için harekete geçiyordu. Şehirde özellikle kadın doktorların yoğun mesaisine ilişkin pek çok önyargı vardı. Çocuklarının başında duramıyor, onlara iyi bir annelik yapamaz, dediler. Elif, mahkemelerde yalnız, güçlü ve haklı olmanın verdiği zor bir gururla savaştı. Her söylediği kelime sanki ön yargıların duvarına çarpıp geri dönüyor gibiydi. Karşısında toplumsal normlardan, dini ve kültürel geleneklerden güç alan bir sistem vardı. Ama Elif yılmadı. O mücadeleyle yoğrulmuş bir kadındı. Bir yandan çocuklarının kalbini dinleyerek annelik yapıyor. Onlara sevgisinin daima yanlarında olduğunu hissettiriyor. Diğer yandan hastanedeki başarılarıyla kendini ve çevresindekileri şaşırtıyordu. Zaman geçtikçe mesleğinde daha da büyüdü. Onun azmi, hastalarına gösterdiği özveri ve vicdanlı yaklaşımı sayesinde toplumsal bakış açısı da yavaş yavaş değişmeye başladı. Üniversite hastanesinde yürüttüğü bir ameliyat sırasında elde ettiği büyük başarı ulusal basında haber oldu ve mesleki itibarını yeniden yükseltti. Elif'in çocukları ise aralarındaki bağı yeniden keşfettiler. Büyüdüklerinde annelerinin yaşadığı mücadeleleri anlamaya başladılar. Birlikte geçirdikleri kahvaltı sabahları bir zamanlar eksikliğini hissettikleri huzuru geri getirdi. Annelerinin sevgisinin mesleği ne kadar zor olursa olsun her şeyden, her engelden daha büyük olduğunu gördüler.
Fakat Elif'in mücadelesi sadece ailesiyle sınırlı değildi. İstanbul'un geleneksel bir semtinde büyümüş, başörtüsü takan bir kadına, kariyer yolculuğunda birçok kez örtük ya da açık ayrımcılıkla karşılaşmıştı. Hem kadın, hem anne, hem de başarılı bir hekim olarak bulunduğu her yerde bir şeyleri yanlış yaptığı toplumsal baskısına uğradı. Buna rağmen ne dini ne de modern değerlerinden vazgeçti. Bazen başını kaldırıp gururla insanlara bakıyor ve içinden "ben buyum" diyordu. Dini vecibelerini yerine getirirken hastalarına hiçbir ayrım yapmadan yardım etmeye devam etti. Kimi zaman bir meslektaşı, kimi zaman bir hasta ona karşı ön yargılı olsa da inadıyla ve şefkatiyle bu duvarları aşmayı başardı. Bir başka zorluk da yalnızlıktı. Herkesin ortak tanıdığı, güvendiği aile düzeninin dışında kalmak, toplumun bazı gözlerinde bir tür kusur gibi görünüyordu. Çoğu akşam işten yorgun dönerken hayatında bir boşluk hissediyordu. Ancak yalnızlık Elif'in içindeki gücü daha çok ortaya çıkardı. Yalnızlığı kendisini yeniden inşa etmek için bir fırsat olarak gördü. Zaman ilerledikçe hastanede yeni bir cerrah göreve başladı. Mert, yurt dışında uzun yıllar çalışmış, geniş bir dünya görüşüne sahip, anlayışlı ve kararlı bir insandı. İkisi de işini tutkuyla yapıyordu. İlk günlerde aralarındaki ilişki tamamen mesleki bir arkadaşlık gibiydi. Ancak dostluk, karşılıklı güven ve takdirle derinleşti. Elif, hayatında ilk defa yargılanmadığını, sadece sevilip takdir edildiğini hissetti. Zamanla Mert'in nazik ve anlayışlı yaklaşımı, yıllardır kırık olan kalbinde yeni bir umut filizlendirdi. Ancak Mert'le aşk yaşamaya başlamak da kolay olmadı. Elif hala boşanmış bir kadın, iki çocuk annesi ve güçlü bir cerrahtı. Bazı dedikodular, özellikle eski eşi ve Melek tarafından yeniden alevlendi. "Boşanmış kadın başına ne işler açıyor" diyenler oldu. Fakat Elif bu kez korkmadı. Artık aşkı da, anneliği de, mesleğinde edindiği başarıyı da hak ettiğini biliyordu. Kendi hikayesinin öznesi olarak yazgısını eline almıştı. Mert, Elif'in iki çocuğuyla da güçlü bir bağ kurdu. Birlikte geçirilen hafta sonları, küçük geziler ve akşam yemekleri, ailenin her üyesine yeni bir güven ve mutluluk duygusu getirdi. Çocukları annelerinin yeniden gülümsemesini, huzur bulmasını yaşamlarında ilk defa bu kadar açık gördüler. Elif'in gözlerinde sevginin ve huzurun parıltısı, çevresindekilere de umut verdi. Yaşadığı bunca zorluktan sonra Elif'in en büyük başarısı, ön yargılara ve ayrımcılığa karşı verdiği savaşı kazanması oldu. Kendi toplumunda başarılı kadın olmanın cezasını değil, başarılı kadının toplumu dönüştüren gücünü gösterebildi. Hem dini değerlerine, hem anneliğine, hem de mesleğine bağlı, kendiyle barışık bir kadın olarak hayatını kurdu.
Aylar, yıllar geçti. İstanbul'un boğazı artık Elif'e başka bakıyordu. Şehirde onun gibi hayata yeniden tutunmaya çalışan, mücadele eden nice kadına cesaret ve ilham kaynağı oldu. Her acı, her engel sonunda Elif'in ruhunu biraz daha büyüttü. Kalbini başka hayatlarla buluşturdu. Artık biliyordu. Bir kadın, hangi inançtan ve toplumsal yapıdan gelirse gelsin, kendi kaderini yazabilir, sevgiyle iyileşebilir ve yeniden mutlu bir hayat kurabilir. Bu Elif'in olduğu kadar onun gibi mücadele eden tüm kadınların hikayesiydi.